Süratle koşan bir çita, yükseklere zıplayan bir kanguru, sıçrayan bir boynuzlu antilop, kendinden emin güçlü bir at veya çevik bir çatal boynuzlu antilop. Kara üzerinde en hızlısı hangisi? En hızlılar. Çita. Afrika savanalarının muazzam enginliğinde milyonlarca yıldır bir savaş şiddetleniyor ve yayılıyor. Avcı ve av arasındaki yarış dudak uçuklatacak bir hıza ulaşabilir. Ama bir hayvan var ki onların hepsini geride bırakabilir. Asil ve zarif bir çita, dünyadaki en hızlı hayvan. Kıvrak gövdesi, uzun ince bacakları ve keskin duyularıyla çita, savanadaki evinin her yerini korur. Çitalar uzun yıllardır insan toplumunda önemli bir rol oynamaktadır. Eski Mısırlılar çitaları genellikle evcil hayvan olarak beslemiş, evcilleştirmiş ve avcılık için eğitmiştir. Çitalar, firavunların refakatçileri olarak görülürdü. Çitaların, firavunların ruhunu hızlı bir şekilde öbür dünyaya taşıyacağına inanılıyordu. Çitalar olağanüstü avcılardır ve Serengeti'nin çimenli düz ovaları onların muazzam avlanma teknikleri için mükemmeldir. Muhteşem görme duyularıyla avlarını beş kilometreye kadar görebilirler. Her saniye bir çita avını öldürüyor. Bu anlamda güçlü aslanlara kıyasla iki kat daha yetenekliler. Ovalarda otlanmakta olan hayvanlar çitanın yaklaştığından tamamen habersiz olabilir. Fakat zebralar, antiloplar ve ceylanlar müthiş koşuculardır. Çitalar onlar tarafından fark edilmeyi göze alamazlar. Gizlenme yetisi, kamufle edici iki bin beneği, gözleri ve vücudu sayesinde avına fark edilmeden yaklaşır. Çita hızla harekete geçer. Hız için aerodinamik olarak yaratılan yorulmak bilmeyen bacaklarıyla bir spor arabadan daha çok hız yapabilir. Saatte yüz on üç kilometreye yaklaşık üç saniyede ulaşır. Çita koşarken zemini kavramasına yardımcı olan takoza benzer yarı içeri çekilebilir pençeleri olan tek büyük kedidir. Keskin dönme yetenekleri hız gibi özelliklerini oluşturacak kadar hayatidir. Ön patilerini tokat atmak ve çelme takmak için kullanarak çaresiz kurbanın dengesini bozarlar. Çitalar diğer avcı kedigiller gibi boğucu bir boğaz ısırığıyla avlarını öldürür.
Koşarken omurgası eğrilir, kalçaları arka ve ön bacaklarının vücudunun altında bir araya gelmesini sağlar ve sonrasında yüz seksen dereceye kadar uzanabilir. Maksimum hızının neredeyse yarısına ulaştığında çita tamamen havadadır. Omurgasının olağanüstü esnekliği, dönen kalçaları ve omuzları çitanın sekiz metreyi kaplayabilecek uzunlukta bir adım atabilmesini sağlar ve bunu saniyede üç kere yapabilir. Uzun siyah halkalı kuyruğu avının peşinden zikzaklar çizerken dengeleyici bir dümen görevi görür. kırk bir dereceyi bulan vücut ısısı ve dakikada altmış ila yüz elli solunum sayısıyla bir çita en yüksek hızını yalnızca birkaç yüz metre boyunca sürdürebilir. Yorgun düşen hayvanın dinlenmesi ve gücünü yeniden kazanması gerekiyor. Ama bu çok uzun sürmeyecek. Pusuda bekleyen bir avcı her zaman vardır. Menfaatçi sırtlanlar yetenekli avcılar ve meşhur leşçillerdir ve gardını düşüren her şeyden faydalanırlar. Afrika ovalarında tüm hayvanlar tetikte ve oyunun zirvesinde olmalıdır. Bir sırtlan yiyecek için ciddi bir rekabete girer. Hatta yapabilseydi bir çitayı bile öldürebilirdi. Bütün meydan okumalara direnmek gerekir. Keskin gözleriyle kayaları ve toprak yığınlarını gözetleme noktası olarak kullanan bir çita iki yüz on derecelik bir görüş açısına sahiptir. Muazzam görüş açılarına duydukları güvenle gün içinde daha da aktiftirler. Çitalara böylesine patlayıcı bir güç veren, arka bacaklarında yüksek oranda bulunan ve hızla kasılan kas lifidir. Son süratte çitalar aslanlara kıyasla saatte otuz kilometre, tazılara kıyaslaysa neredeyse iki katı daha hızlıdırlar. Bir çitanın güçlü göğsünün arkasında muazzam hızına güç sağlamak için kan pompalayan büyük bir kalp yer alır. Genişleyen burun delikleri ciğerlerine daha fazla hava ulaşmasını sağlar. Hızlı ve kanlı, ölümüne bir savaş. Yeniden soluk alan çitanın keskin bakışları potansiyel leşçilerin üzerinde. Adeta bir roket hızıyla, nokta atışı görüş açısı ve omurgasının muhteşem esnekliğiyle çitaların hünerleri tartışılmaz. Çevresini inceleyen çita, eşsiz bir süratle koşuşu ve ışıldayan zarafetiyle ovaların efendisidir. En hızlılar, çatal boynuzlu antilop.
Batı yarımkürenin en hızlı hayvanı olan çatal boynuzlu antilop, Kuzey Amerika'nın çayırları boyunca uçuyor. Her adımında altı metreye ulaşabilen zarif ve uzun koşuşuyla çatal boynuzlu antilop saatte altmış kilometre hızı sürdürebilir ve neredeyse yüz kilometreye ulaşabilir. Evrim, uzuv ve omuzlarındaki kemik kas yoğunluğunu ve ağırlıklarını azaltarak onlara hız kazandırdı. Eklem yerlerinde birbirine bağlanan omurga ve olukları yalnızca hareket kabiliyetini sağlayan bir menteşe görevi görüyor. Ovaları sıcaktan soğuğa, verimlilikten kuraklığa sürükleyen iklim değişiklikleri, yedikleri ot ve çalıları kurutarak burada yaşayan hayvanların hareketini ağır bir şekilde etkiliyor. Çiftleşme dönemi Mart'ta başlar ve olgun erkekler boynuz boynuza bölgelerini ve oradaki dişi haremlerini korumaya çalışırlar. Bu zarif hayvanlara isimlerini veren çift taraflı boynuz, hayvanlar aleminin tek dallanmış boynuzudur. Zarifliği, asaleti ve çevikliğiyle çatal boynuzlu antilop karadaki en hızlı ikinci hayvandır. Bu uçsuz bucaksız düzlüklerde hayatta kalmak için saklanacak veya hızlı olacak hiçbir yer yok. Daha fazla hava için ağızlarını açarak koşan, koşullara oldukça uyum sağlamış çatal boynuzlu antilop, uzun mesafelerde saatte altmış kilometrenin üzerinde koşabilmek için oksijeni işleyebilir. Gerektiğinde günümüzde bozkırda yaşayan herhangi bir avcıyı kolaylıkla geçebilir. Tehlikeyi altı kilometre uzaktan tespit edebilen çevik çatal boynuzlu antilop vaşaklara ve çakallara toz yutturur. Uyarı anındayken sağrılarındaki tüyler havalanır ve iki katına çıkar. Bu çok uzak mesafelerden görülebilecek bir ısınma yöntemidir. Koştukları sırada ön toynakları ağırlıklarının çoğunu taşır. Ayaklarındaki bezler bu sivri toynak çifti için yağlı bir krem üretir ve kıkırdak dokusu sert arazi ve kayalıklardan geçerken koruyucu görev görür. Çatal boynuzlu antiloplar doğuştan bir hız yeteneğine sahiptirler. Sadece beş günlük bir yavru geyik bir insanı rahatlıkla geride bırakabilir. Kuzey Amerika bozkırlarının muhteşem manzaraları doğanın enerjisi ve muhteşem canlılarıyla parlıyor.
Çatal boynuzlu antilop belki aralarındaki en hızlısı olabilir fakat aynı güzellikte başkaları da var. İlkbahar dağları ve çatal boynuzlu antiloplarla dolu vadileri yıkarken nehirler akıyor ve çayırlar yeşeriyor. Aç ayılar ve çakallar verimli toprakların sunduğu nimetlerin tadını çıkarıyor. Sağlıklı ve yetişkin bir çatal boynuzlu antilop bir çakalı kolaylıkla geçebilir. Ancak yine de bu çevik yırtıcılar eğer yapabilirlerse yavru geyikleri alırlar ve bazen olgun bir hayvana karşı şanslarını artırabilmek için sürüler halinde çalışırlar. Bu yalnız köpek kovalamanın peşinden gitmeye karar verse de çakallar mükemmel yüzücüdürler. Golf topu büyüklüğündeki gözleriyle çatal boynuzlu antiloplar mükemmel bir görüş açısına sahiptir. Bir nesneyi üç kilometre mesafeden, hareketi ise bu mesafenin iki katından tespit edebilirler. Sıçrayan adımlarıyla toprağın üzerinde emin adımlarla koşarken gözler, uzuvlar toynak ve kalp çatal boynuzlu antilopu bu nefes kesen süratle koşturmak için birlikte çalışır. Dayanıklılığın yanı sıra olağanüstü bir süratle yaratılan dünyanın en hızlı ikinci kara hayvanı antilop, çitadan bile fazla mı etkileyici? En hızlılar. Öküzbaşlı antilop. Afrika ovalarının ikonik gezgin antilopları olan bu sakallı, tüylü yeleli, boynuzlu hayvanlar, öküzbaşlı antiloplar doğadaki en dayanıklı koşucular arasındadır. Buzağılar doğduktan birkaç dakika sonra yürümeyi öğrenir ve günler içinde doğaya uyum sağlayabilirler. Öküzbaşlı antiloplar omuzdan bir buçuk metre genişliğinde, boydansa iki buçuk metre uzunluğundadır. iki yüz yetmiş kiloyla bir aslandan daha ağırdır ve onlarla aynı hızda koşabilir. Ovalarda gün doğuyor. Avcı ve av yeni günün zorluklarını kucaklıyor. Vahşi doğadaki savaşta her gün son günün olabilir. Vücutlarının ön kısmında yoğunlaşan ağırlıklarıyla bu canavarlar uzun mesafe koşabilme yetilerinin yanı sıra muazzam bir hız patlamasıyla saatte seksen kilometreye ulaşıyor. Öküzbaşlı antilopların buzağlama dönemleri yağmur döneminin başlangıcıyla eş zamanlıdır. Her yıl yarım milyon enerjik buzağı dünyaya gelir. Bu buzağların babası olma hakkı için savaşmaya değer. Alınları yerde erkekler dövüş pozisyonuna ayak uyduruyor. Boyları neredeyse bir metreye ulaşabilen boynuzlarını kilitliyorlar.
Öküz başlı antiloplar ovalardaki en sesli hayvanlardandır. Bu canlılara dövüşürken güç veren şey, dövüş sırasında çıkardıkları gunu adıyla bilinen yüksek sesleridir. Son derece güçlü ve çevik leoparlar ölümcül bir keskinlikle ağaçtan atlıyor. Ovada otlayan hayvanlar herhangi bir uyarı belirtisi için birbirlerine bakıyor. Fakat gece leoparı günü dinlenerek geçirir. Gece çöktüğünde onlar zorlu avcılardır ve öküz başlı antilop buzağıları tehlikede olabilir. Sürüler halinde keskin gözler ve kulaklarla bir ovayı paylaşmak zebralar için bir anlamda güvenlik oluşturuyor. Yıllık göç kapıdayken bir milyonu aşan öküzbaşlı antilop bir araya geliyor. Göç ovaların tüm büyük avcılarına ziyafet sunar. Avcı ve av arasındaki amansız yarış her ikisini de daha hızlı, daha başarılı kaçış veya yakalama teknikleri geliştirmeye itiyor. Afrika'daki en kalabalık ve en başarılı avcılar benekli sırtlanlar, gergedan kemiklerini kırabilecek güçte çenelere sahipler. Buna rağmen bir aslan bir sırtlanın avını almak istese sırtlan aslanın yolunu açar ve karnını doyurmasını beklerdi. Sırtlanlar öküzbaşlı antiloplardan dört kat daha küçüktür ve onları üç veya daha fazla gruplar halinde avlarlar. Avcı ve av aynı güçlü omuzları ve ön bacakları taşır ve ikisi de yetenekli, dayanıklı koşuculardır. Sırtlanın bu avı kazanması için beş kilometreden fazla sürebilecek bir kovalamaca gerekecek. Sırtlanın güçlü çeneleri ve güçlü sindirim sistemi herhangi bir hayvanın her parçasını kullanabilmesini sağlar. Sırtlanın sindiremeyeceği şeyler yalnızca toynak, kıl ve boynuzlardır. Her yıl otlamak ve suya ulaşmak için yapılan göç, dünyadaki en ilginç manzaralardan. Zebra, ceylan ve antiloplar yüzlerce kilometre süren yolculuklarında öküzbaşlı antiloplara katılıyorlar. Sağlam vücutları, hızlı, ince bacakları ve hem uzun mesafede hem de süratli koşabilme yetenekleriyle öküzbaşlı antiloplar ovalardaki en etkileyici göçmenlerden mi? En hızlılar. Kanguru. Avustralya'nın çeşit çeşit manzarası uyanık, meraklı ve gizemli bir hayvana, dünyanın en büyük ve en hızlı keseli hayvanı olan güçlü kangurulara ev sahipliği yapıyor. dokuz metreye varan şerbetçi otlarıyla dolu uçsuz bucaksız çalılık arazilerde zıplarken yaylı arka bacakları onları ilerletir.
Burada da görüldüğü gibi aborjin halkının kutlu sanat eseri bu sıra dışı hayvana büyük ve derin bir saygıyı ifade ediyor. Binlerce yıldır yaşamları ayrılmaz bir bütün oluşturuyor. Ne kadar hızlı yolculuk ederlerse o kadar çok esnek enerji yaratılıyor ve bu taşra efendilerinin kendi kendine hareket etmesini sağlıyor. Kanguruların ön kolları ise kısa fakat güçlüdür. Beslenmek ve tırmalamak için kullandıkları beş pençeli parmaklarını ayrıca kendilerini korumak için de vahşice kullanırlar. Son süratteyken arka bacakları tamamen uzar. Kanguru zıplarken diyaframı aşağı doğru çekilir ve hava ciğerlerine doldurulur. Arka bacaklar ileri doğru hareket ederken göğsü ve adımlarının baskıladığı iç organları diyaframın üstüne oturarak havayı dışarı çıkmaya zorlar. Arka bacağının ürettiği esnek enerji, zıplarken üretilen enerjiyle birleşince kanguru çok daha verimli bir şekilde zıplar. Güçlü, kalın kaslı kuyruğu Avustralya çalılarının üzerinde uçan kangurulara denge sağlar. Gayret etmediğinde bile çoğu kanguru rahat bir şekilde yirmi beş metre ileri zıplayabilir. Bu uçsuz bucaksız arazi boyunca kangurunun gerçekten korktuğu tek vahşi hayvan var. Avustralya yaban köpeği, Avustralya'nın en büyük kara etoburları. Bu hayvanlar şafakta ve alacakaranlıkta avlarının dikkatlerinin dağıldığı beslenme zamanlarında avlanırlar. Bu av köpeği sürüleri en iri canlıyı bile korkutmaya yeter. Kıvrak ve çevik Avustralya yaban köpekleri usta avcılardır. Büyük köpek dişleriyle sabırlı ve zeki bu Avustralya yaban köpekleri bir kanguruyu son süratle geçemeyebilir. Fakat sürü halindeyken kaçmakta olan bir kanguru için korkulu rakiptirler. Yüreği küt küt atan kanguru can korkusuyla kaçar. Esnekliği, dayanıklılığı, açlıktan dönmüş gözleriyle ekip çalışması içerisindeki bu dört bacaklı yaban köpekleri, köpeklerin her birinin iki katından fazla ağırlıkta bile olsa kangurunun peşinden koşar. Bitti. Avustralya yaban köpeğinin bir ısırıkla öldürdüğü şanssız kanguru, sürünün bir sonraki öğünü olur.
Her yeni gün gencinden yaşlısına tüm kangurular sıcaklık etkisini göstermeden serin havanın tadını çıkarıyor. Birkaç dişiden oluşan sürüler gençleri ve baskın erkekleriyle yolculuk ediyor. Hiç yorulmadan iki kilometrenin üzerinde bir mesafede saatte kırk kilometre hızla sıçrayabilirler. Kangurular vejetaryendir ve yiyecekleri taze yeşillikleri mevsim yağışlarına bağlı olarak seçerler. Otların, çalıların, bitkilerin üzerinde yaşayan kangurular için yağmurlar sadece yeni besin getirmekle kalmaz, aynı zamanda çalıların aşırı sıcaklığını alarak rahatlama sağlar. O zamana kadar yağmur nadiren yağar. Dört ayak üzerinde yavaşça hareket ederken güçlü kuyrukları koltuk değneği görevi görür ve arka bacaklarını sarkaç gibi öne doğru sallarlar. Bu hareket şekli verimli bir zıplamaya kıyasla çok daha fazla enerji kullanır. Saatte on sekiz kilometreyi aşan bir hızla zıplayarak yolculuk eden bir kanguru, aynı hızla koşan dört bacaklı bir hayvana kıyasla çok daha az enerji harcar. Erkek kangurular baskınlığın getirdiği çiftleşme hakları için çaba gösterirler. Devasa kuyruğunu denge için kullanan bir erkek kanguru son derece güçlü arka ayaklarıyla tekmeler savururken bu denli bir kas gücü arka ayaklarındaki pençelerle birleştiğinde rakiplerinin karnını deşmek için yeterlidir. Güçlü omuzlar güçlü kolları harekete geçirir ve keskin pençeleri ortaya çıkar. Bu yavru kangurunun bu tür savaşlara hazır olması birkaç yıl alacak. Dövüş antrenmanları henüz yavruyken başlar fakat ikiliden biri geri çekildiğinde mesele unutulacaktır. Yavru kangurular kısa süre sonra güçlü bacaklarının iplerini ele alacak ve zıplama denemeleri yaparken büyük keyif alacak gibi görünüyor. Yiyecek bol olduğunda kangurular için işler kolaylaşır. Sürüleriyle rahata kavuşur ve beslenme zamanının keyfini çıkarırlar. Saatte yirmi beş kilometre hızla kolayca hareket ederken yetişkinlik becerilerini geliştirebilecekleri gölgeli alanlar bulurlar ve yavaş yavaş uzuvlarının kazandırdığı gücün farkına varırlar. Taşranın simgesi olan bu enerji dolu kangurular, dünyanın en hızlı keseli hayvanları olarak hüküm sürüyorlar. En hızlılar. Yaban atı. Vahşi atlar gerçekten de muazzam bir gücün, asaletin, zarafetin, karada dört nala dizginsiz koşan tutsak edilemeyecek özgür bir ruhun sembolüdür. Neredeyse bir milyon yaban atı Avustralya'nın manzaralarını süslüyor. bin sekiz yüzlü yılların başında yaşayan koşum atlarının torunları olan yaban atları, safkan, Arap ve yük beygiri atlarının karışımıdır. Onlar sert, hızlı, özgürlük sembolleridir.
Yaban atları karla kaplı kayalık bölgesinde emin adımlarla ilerliyor. Atların toynakları kendi tırnaklarımıza benzetebileceğimiz keratin duvarıyla korunan tek bir parmağın ucudur. Av hayvanı olarak evrimleşen atların uzun, sağlam ve hafif bacakları büyük hızlarda koşmasını sağlar. Dört nala koşan bir at saatte kırk beş kilometre hızda yolculuk eder. Fakat tam süratle koşan bir at için kaydedilen dünya rekoru bunun neredeyse iki katıdır. İnsanlar ve atlar arasında yüzyıllar öncesine dayanan bir ilişki var. Yaban atları halen Avustralya'nın bazı bölgelerinde toplanmaktadır. Dayanıklı, güçlü yapıları, kendinden emin adımları ve çeviklikleriyle değer görürken ayrıca gösteri dünyası için eğitilir ve çeşitli işler için evcilleştirilirler. Güçlü bir uçuş güdüsü içerisinde yaban atının av tepkisi devreye giriyor ve koşan atlıları geçmeye çalışıyorlar. Geçmişte bu vahşi canlıların ne ağzında gem ne de sırtlarında semer vardı. Yakalandıklarındaysa evcilleştirilmeleri oldukça zordur. Bir atın vücudunun ve uzuvlarının nerede olduğu konusunda daima gelişmiş bir duygusu ve yabancı olan her şeye karşı hassasiyeti vardır. Üstüne binen bir adamı ya da sırtına konan bir böceği kolayca fark edebilir. Başını eğip arka bacaklarını kaldıran vahşi bir at, istenmeyen sürücüyü sırtından atmak için gereken her şeyi yapacaktır. Bu hem at hem de insan için tehlikeli bir uğraştır. Atın serbest kalan gücü sürücüyü tekrar tekrar reddeder. Arkadaşlık kuran sosyal canlılar olan bu vahşi atlar bir araya gelerek eğlenir. Bu anlardayken sıçramaları savunma için değil, eğlence içindir. Avrupalılar Avustralya'ya yerleştiklerinde bu ülkenin zorlu koşullarını karşılayabilecek atlara ihtiyaçları olduğunu fark ettiler. Zorlu deniz yolculuğunda hayatta kalanları melezleyerek atalarından daha güçlü, daha hızlı atların dünyaya gelmesini sağladılar. Kurak zamanlarda köklerle ve ağaç kabuklarıyla yaşayabilseler de yaban atları otlakların yemyeşil olduğu zamanlarda çimenlerde yaşar.
Dört farklı hareket çeşitleriyle atlar, saatte kırk beş kilometre dört nala koşma hızından önce saatte yirmi kilometreye ve daha sonra da on beş kilometreye kadar düşen bir yürüyüş hızına inerler. Yaz aylarının kavurucu sıcaklarında yaban atları sulak bir alanın rahatlığını bulabilmek için uzun mesafeler boyunca yolculuk ederler. Bu canlılar kendinden öylesine emin ve dirençlidir ki Birinci Dünya Savaşı'nda savaş atı olarak kullanılmıştır. Bugün Avustralya'nın evcilleştirilmemiş yaban atları vahşi topraklarında dolaşıyor. Bu yüksüz canavar kesinlikle doğanın hız ve güç merkezlerinden biridir. Dört nala koşan güçlü at, kuvvetle zıplayan kanguru, dayanıklı bir şekilde koşan öküz başlı antilop, çatal boynuzlu antilop veya süratle koşan çita. Karadaki en etkileyici hayvan hangisi?